Beraber Süper Lig oyun, oyunlar ya da oyununa devam edeceğiz. Evet, çok kötü yorumlar geldi böylece. Ne? Ben senden daha iyi oynuyorum kardeşim, sana da bir şey diye böyle, böyle bir yorumlar geldi arkadaşlar. Lütfen böyle yorumlar atmayın. Yani lütfen. Evet. Konyaspor versus. Evet, hazırım. Hazırım kardeşim. Kardeşim çok kolay. Mükemmel kolay abi. Ne kadar kolay soramazsın. Hop. Hayır, az kalsın oluyordu. Ve internet olmadığı için kötü bir yanı var aslında. Bir editli video atacaktım ama internet olmadığını fark ettim. Ben de sizler için gidip bu oyunu atmayı tercih ettim. Orada kendime niye gol attım sonra. Hocam onu gol yersen ne bileyim. Gerçekten mi? Oh. Ama ben onu uyan. Ne yapayım? Sektir resim geldi. Tam gol alırken bitirirsem var ya, oyun senin ağzına koyarım. Tam gol almadı. <laughs> Direkt böyle durup herkes yeniyormuşum. Ve baba. Hocam bu gol yemiyor. Hocam bu gol yemiyor ama. Hocam bu gol yemiyor. Oyun buga mı girdi? Top hızlanmıyor abi. Arkadaşlar yemin ederim top hızlanıyordu burada. Şimdi hızlanacak ama. Tabletim çekiyor. N P C. Oy, N P C bile güzel oynuyor abi. N P C'ler. Like atsan, like atmayan, abone olmayanlar N P C'di. Kulaklıkla video çekmeyi düşünüyordum da bu, bu oyunun sesi yok. Şaka var ama telif yememek için sesini sıfırladım. Hocam ama bana sekmedi ya. Altın gol mü olacak acaba? Oyunu oynadım. Ya da yoksa altın gol. Ama altın gol sekmiyor abi. Niye? Niye abi? Altın gol hızlı gelmiyor abi. Abi niye? Abi niye? Neyse diğer sıra ağzına koyacağım seni. Direkt Galatasaray diyelim.
Ben ben bir takıma Kasımpaşa demiştim. Bu takım değil ama başka bir takıma. K Üstünde K S yazıyordu harbiden. Ve ben ona Kasımpaşa dedim. Yani mükemmel. Mükemmel abi. En baş harfi adamla paşa ne alaka? Abi. Abi orada S harfi var. Paşa ne alaka o zaman? Onu en başta şimdi, şimdi Kasımpaşa buymuş. Evet abi. Abi. Abi tabletim çöküyor. Aklımda bir şarkı var da şu an. Dü dü. Hocam. Poppy Playtime Chapter ikinin adının tam tersini. Eskiden edit yapmak daha zordu. Yemin ederim daha zordu. Eskiden edit daha kötü yapıyordum. Şimdi daha güzel yapıyorum yani. Eskiden sadece bir tane edit yapıyordum. Orada da gizli emoji koyuyordum. O kadar. Şimdi beş yüz tane edit yapıyorum. Şarkı editi, bilmem ne editi, çıkırı. Onu da gol yemez. Bunu gol yerse sen video gelmişti. Kendine gol atıyorsun. Dur göstereceğim şu oyunu. Evet. Şöyle yazıyordu. Kendine gol atıyorsun ve çok kötü oynuyorsun. Seni üç yaşındaki kardeşim bile yener yazıyordu. İkinci oynayışımda bir bok cevap vermedi gerçekten. Telif yiyeceğim izleyici. Hiçbir şey demedi yani. Bir, bir şey demedi yani. Neyse az önce dedim. Hiçbir şey demedi. Galiba bir daha cevap vermek. Mesela Aya, Ayaz yani kuzenim. Kuzenime şöyle bir şey demiştim. Ee, Poyraz sana küstü dedi. Ben de ne yapayım dedi. Sonra e, yani yani yine ne yapayım dedi. Sonra da git bilmem ne bil yap dedi. Sonra da işte mis gibi küfür etti yani mis gibi. Mis gibi etti. Konya Spor'la kapışmak istemiyorum ben ya. Ben Abusti Spor'la kapışacağım. Abusti Spor diye bir takım oynamış. Düşünsene. Hı? Go. Abi Türkçe yazma. Abi. Bak oyundaki ilk yarı otuz saniye falan Türkçe ama oynadı Türkçe ama gol yapma emojisi niye İngilizce? Ben onu istiyorum. Keşke İngilizce takımları da koysaydı. Bilmem ne takımı, bilmem ne takımı.
Ben bunu olsam şöyle yapardım. Türkiye takımları yerine <clears throat> bayrakları kapıştırırdım. Yine bayrak takımı diyebilirim mesela. <clears throat> Ne bileyim. <clears throat> Ee, Japonya, Türkiye, Avustralya, nereden bileyim böyle bu ülkeleri, Brezilya gibi ülkeleri kapıştırırdım. Yani aklımdan ne geçiyorsa kapıştırırdım. Ve size bir hile göstereceğim arkadaşlar. Bu hileyi bir herkes bilmiyor. Sadece bir YouTube videosunda gördüm arkadaşlar. Hile çok iyi. Hile... Neyse. <laughs> Kaybedeceğiz galiba. yüzde yüz kaybedeceğiz abi. Abi adam mükemmel oynuyor ya. İşte tam video çekerken internet geliyormuş. O sırada sinir olduğum şekilde dedi. Ama onu gösteremeyeceğim yani. Google'a zaten internetsiz girebiliyoruz arkadaşlar. Sadece o hileyi göstereceğim. Oy, o nasıl bir goldu lan? Hocam kaybetmedi bir keresinde. iki iki olduk. Kazanacak mıyız? Altın gol gelecek. Altın gol. Altın gol. Oğlum niye altın top veriyorsunuz ya? Ben altın top istemiyorum. Ben elmas top istiyorum. Biz gol yemeyiz ki kardeşiz. Kardeşiz nereden çıktı? <laughs> Biz gol yemeyiz ki. Kardeşiz nereden çıktı lan? Ne, ne diyeceğimi unuttum. E, kulaklık aldım. Bunu evimde kulaklık ve mikrofon alacağım. Bunu evde evimde göstereceğim size. Zaten bugün eve gideceğiz. Kayseri Spor. Sadece ben kapışmak istemiyorum ya. O ben yine her her son maçımı niye ben Kayseri Spor'la kapışmak zorundayım? Harbiden ben niye Kayseri Spor'la kapışmak zorundayım? Mepo, Paravan, Margamativa. Hocam gol yerse adamsın. Ha. E, Puel bende küsmüş. Az önce dediğim cümleyi niye bir daha söylüyorum abi, bu ne? Arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Ben videoya müzik ekliyorum, editler ekliyorum. Bir saniyede yükleniyor. Gidip sesi fulllediğim zaman üç yüz altmış beş bin insan sürüyor. Yemin ederim böyle bir şey var. Oğlum alt tarafı sesi yükseltiyoruz, o kadar. Başka bir şey yapmıyor. Sadece sesi yükseltiyor. Bir saatte yükleniyor. Sesi full yapıyorum, otuz beş bin.
Ne yapıyor lan bu? Hocam niye ikinci yarı yaptınız? Direkt bitirseydiniz. Bitir, bitirseydiniz. Niye ikinci yarı yaptınız? Video serisi sizin yüzünüzden üç yüz altmış beş saniye sürecek. Biraz abartıyorum. Onu ben eskiden şey video birleştirmeyi de bilmiyorum lan. Artık biliyorum ama. Arkadaşlar oradan giriyoruz. Bir şey daha ekle butonu var, tamam mı? Oradan sen videoları bütün hepsini çekti, oradan birleştirebiliyorsun arkadaşlar. Ben işte oradan videoları birleştirdim. Öylece de işte öyle yapılıyormuş. Ben de bilmiyorum. YouTube'dan bir şey gelmesi şu anda normal bir şey değil. Çünkü internet yok. Oğlum o en son otuz dört değil miydi lan internet? E, oh sonunda bitti, size gösterebilirim. E, sarı kırmızı kart nereden çıkıyor abi? Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Super Mario Bros yazıyorsunuz. Yazalım. Super. Nereden çıktı? Super Mario Bros. İnşallah doğru yazmışım. Super Mario Mario yazamadım değil mi abi? Mario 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 Böyle yazın. Brush. Oğlum ben bunu birkaç gün önce yazmıştım, oldu. Oğlum bu ne? Hocam burada beş yüz tane şey var. Ben bunlardan nereden bulayım ya? Super Mario Bros yazayım. Mario. Mario mu yanlış yazıyorum lan? Oğlum ben böyle başka bir yere yazıyorum ki. Ben bu yere yazıyorum abi. Oğlum aynı yer değil mi? Anladım ben niye yazamadım. En baş harfi büyük değil de ondan. Kanka hepsini büyük yapıyorum girmezse. Böyle. Mario nasıl yazıyor lan? Ben onu unuttum harbiden, yemin ederim.
Yemin ederim olmuyor bak. Hepsini fake yazdım. Oğlum, İnternetsiz Google'da da mı araştırma yapamıyoruz gerçekten? Aa, o zaman videonun sonuna gelelim, bu kadar. Bay bay.